Arkadaşlar merhabalar. Ben Nazlı Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için FİİLDE çatı ile ilgili konu anlatımı yapacağım değerli arkadaşlar. ÖSYM merkezli bütün sınavlarda karşımıza gelebilecek bir konu. Hem KPSS'de, TYT'de ve LGS'de işimize yarayacak bir konudur. Sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi istiyorum değerli arkadaşlar. Peki o halde başlıyoruz. Bakın konumuz FİİLDE çatı. Bu ne demektir? Demek ki biz sadece çatıyı arkadaşlar fiillerde arayacağız. İsimlerde çatı aranmaz diyoruz. Zaten başlıktan da anlıyorsunuz. FİİLDE çatı. FİİLDE çatı fiillerin özne ve nesnesine göre göstermiş olduğu bazı özelliklerdir. Bu durumda ben ikiye ayırıyorum ana başlık olarak. Özne yüklem ilişkisine göre, nesne yüklem ilişkisine göre olmak üzere arkadaşlar konuyu ben ikiye ayırıyorum. Peki özne yüklem ilişkisine göre baktığımda fiil L, N ya da Ş eklerinden bir tanesini almalı. Nesne yüklem ilişkisine baktığımda fiil R, T ya da dır eklerinden birini almak zorunda değerli arkadaşlar. Peki siz daha konuyu öğrenmeden karşınıza şöyle bir soru gelecektir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Bakın soru tipini hemen şu aşağıya yazdım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Değerli arkadaşlar, başlığımız FİİLDE çatı. O halde ne yapmam gerekiyor? Kesinlikle yüklemleri bul. Yüklemlere bak öncelikle. Eğer yüklem isimse orada kesinlikle çatı özelliği aramıyorsun. Çünkü benim başlığım, benim konum FİİLDE çatı. Nota bakıyorsunuz. Hemen notta da aynı şeyi söylemişiz. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Arama, geç. Peki isim olduğunu nasıl anlayacağım hocam? Mekmak mastar ekini almayacak. Bu bir. Ondan sonra yüklemim isim ve isim soylu bir sözcük olmalı. Bir sıfat olmalı, zamir olmalı, zarf olmalı, edat grubu olmalı, isim tamlaması olmalı, daha doğrusu olabilir. Ya da yüklemde mesela sız siz eki varsa, yüklemde değil varsa, yüklemde yok gibi ifadeler varsa arkadaşlar bu kesinlikle isim cümlesidir diyorum. Ve bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz fiilimsiler de ek eylem olarak yüklem olabiliyordu. Dolayısıyla fiilimsinin olduğu cümle de isim cümlesi olarak geçer. Yüklemde fiilimsi varsa o cümlede de çatı özelliği aramıyoruz. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben size. En büyük hobisi sabahları spor yapmaktı. Bakın en büyük hobisi sabahları spor Yapmaktı dedim. Buradaki mekmak isim fiil olduğu için canlar bu artık bir nedir? İsim cümlesidir. Dolayısıyla ben burada ne aramayacağım? Kesinlikle çatı aramıyorum diyorum. Önemli bir konu. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Peki geldik özne yüklem ilişkisine göre ben 4 başlık altında inceleyeceğim. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Canlar, ben buraya özne yüklem ilişkisi dediysem bu fiillerin kesinlikle özneyle bir alıp veremedikleri olmalı değil mi? Yani kesinlikle işin içinde ne vardır? Öznenin parmağı vardır. Ben buraya nesne yüklem ilişkisine göre diyorsam geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan fiilleri ortaya çıkacaktır. Ve burada da kesinlikle nesnenin olup olmamasıyla ilgili bir şey söz konusu. Yani bakalım, İşin içinde kesinlikle nesnenin bir parmağı olmalı. Ya nesne olacak ya olmayacak. Burada da aynı şey özne için geçerli. Ya özne olacaktır ya da olmayacaktır diyorum. Evet, böyle bir giriş yaptıktan sonra o halde hemen geçiyoruz. Peki hocam, bu çatı ekleri bir yapım eki midir yoksa çekim eki midir? Arkadaşlar, çatı ekleri eklendiği fiilin anlamını değiştirdiği için yapım ekidir. Bunu da unutmuyorsunuz. Çok fazla çıkar karşınıza. Evet, geldik özne yüklem ilişkisine göre fiillere. Etken fiil. Etken olması ne demek? Aktif gibi düşünün arkadaşlar bunu. Aktif. Yani öznenin belli olduğu, öznenin aktif olduğu fiillerdir değil mi? Özne aktif diyorum. Peki özne aktifse demek ki gerçek özne olmalı. Arkadaşlar gizli özneyi de aynı şekilde kabul ediyoruz değil mi? Çünkü işi yapan kişi belli. Eğer işi yapan bir özne varsa ve bu özne belli ise bu kesinlikle etken fiildir bir. İkincisi, etken fiil için diyorum ki kesinlikle fiil çatı ekini almaz. Yani işte L ekini almaz. N ekini almaz. Hatta Ş ekini almaz değil mi? Bunları kesinlikle almayan fiillerdir. İşi yapan belli olacak. Fiilim herhangi bir çatı eki almayacak. O halde bakalım örneklere. İsmail şöyle babasına yardım etti. Yüklemim fiilim hangisi canlar? Yardım etti. Yardım eden kim? İsmail. Öznem belli mi? Belli. O halde etken. Hiç düşünme. Biz bu sınavı kazanacağız. Kazanacağız benim fiilim değil mi? Kim kazanacak? Kim? Kazanan kim? Biz. Özne midir? Özne. O halde kazanacağız fiil arkadaşlar. Etken bir fiildir diyorum. Türkçenin bütün konularını bitirmiş. Bitirmiş yüklemim, fiilim. Kim bitirmiş? Bitiren kim? Öznem hangisi? O. Gizli özne mi? Evet. Gizli özneyi de kabul ediyordum ben. O halde kesinlikle etken bir fiildir diyorum. Erken kalkan yol alır. Kim yol alıyor? Erken kalkan benim öznem arkadaşlar. Yol almak burada etken fiildir diyorum.
Yeşil pencerenden bir gül at bana. At yüklem. Kim? Sen. Gizli öznem söz konusu burada da arkadaşlar. Dolayısıyla atmak eylemi bu anlamda etkendir diyorum. Fiillere baktığınızda L, N ya da Ş eki gördünüz mü? Hayır. Kazanmak, etmek değil mi? Bitirmek ve atmak ve almak. Herhangi bir L, N eki olmadığı için kesinlikle diyorum ki etken fiildir. Çünkü neden? Öznem belli. Fiilimde L, N eki yok. Bu kadar mı? Hakikaten bu kadar basit arkadaşlar. Hemen geçiyoruz edilgen fiile. Bunun birazcık karşıtı olan bir fiildir değil mi? Edilgen. Şurada bir L görüyorsunuz. Şurada da bir N görüyorsunuz. Bu size bir ipucu verebilir canlar. O halde diyorum ki bakın hiç kaçırmadan fiilim L veya N ekini almalı. Bakın bunu almak zorunda. Fiil L ya da N ekini alacak diyorum. Peki iş bitti mi? Bitmedi. İşi yapan belli değil. Ha. İşi yapan da her zaman bir soru işareti olacaktır diyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Etken aktif demekti. Aktifte özne aktif. İşi yapan bir özne var kesinlikle. Edilgende de ne olmayacak? İşi yapan belli bir özne olmayacak. Daha doğrusu iş yapılıyor ama ben işi kimin yaptığını bilmeyeceğim arkadaşlar. Fiilim L ya da N ekini almalı. Bu anlamda direkt zaten fiil kök ya da gövdesine bakmanız da soruyu çözmenizde faydalı olacaktır diyorum. Peki o halde birinci cümleyle başlıyoruz. Hırsız yakalandı. Yakalanan kim? Hırsız. Bakın yakalandı. Şurada bir N gördünüz. Peki hırsız kendi kendine mi yakalandı? Hayır. Ha, bakın şuraya bakın. İşi başkası tarafından yapılma anlamını vermeli bana. Hırsız kendi kendine mi ele verdi? Olur mu canım öyle şey? Kim tarafından yakalandı? Mesela örnek veriyorum. Mesela polisler yakalamış olsun. Yakalanan kim? Hırsız. Kim tarafından? Polisler tarafından. İşi başkası tarafından yapılma anlamını veriyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Bakın şöyle iş başkası tarafından yapılıyor diyorum. Kitaplar kaplandı. Bakın ne? Kaplanan ne? Kitaplar. Değil mi? Ünlü sanatçı anıldı. Anılan kim? Ünlü sanatçı. Şurada bir L görmektesiniz. Şöyle. Ali ve arkadaşları dövülmüş. Değil mi? Dövülen kim? Ali ve arkadaşları dövülmüş. Aranan kan bulunmuş. Bulunan ne? Aranan kan. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde baktığınızda aranan kan kendi kendine mi bulundu? Başkası tarafından mı? Tabii ki de başkası tarafından. Ali ve arkadaşları kendileri mi kendilerini dövmüşler yoksa başkaları tarafından mı dövülmüşler? Tabii ki başkaları tarafından. Ünlü sanatçı değil mi? Sevenleri tarafından anıldı. Yani başkası tarafından anlamı var. Kitap başkası tarafından kaplandı. Hırsız başkası tarafından yakalandı. Bakın bu şekilde düşündüğünüzde aslında eylemin yani özneyi yapan öznenin belli olmadığını göreceksiniz. Pardon diyemedim. Yani işi yapanın belli olmadığını göreceksiniz değil mi? Sürekli yapılan eylemler başkası tarafından yapılmış diyoruz.
Edilgende özellikle karşınıza iki tane şey çıkacak. Bunlardan bir tanesi örtülü özne, bir tanesi arkadaşlar sözde öznedir. Sözde özne ile başlayalım. Sözde özne arkadaşlar yapılan işten etkileniyor ama işi kendisi yapmıyor. Fakat yapılan işten etkileniyor. Mesela şu cümlelerin öznelerine bakalım. Yakalanan kim? Hırsız. Özne midir arkadaşlar buradaki hırsız? Öznedir. Peki yakalanma eyleminden etkilendi mi? Etkilendi. O zaman bakın sözde özne diyorum. Kitap kaplandı. Değil mi? Kaplanan ne? Kitap. Kitap kendi kendini kaplamadı. Başkası tarafından kaplandı. Peki kaplanma eyleminden etkilendi mi? Etkilendi. O halde kitap burada sözde özne olacak. Ünlü sanatçı anıldı. Kim anıldı? Ünlü sanatçı. Bu eylemden etkilenen o zaman sözde özne olacak diyorum. Ali ve arkadaşları dövüldü. Dövülen kim? Ali ve arkadaşları bir güzel dövülmüşler. Dövülme eyleminden etkilendiler mi? Tabii ki ağızları, burunları dağılmış diyorum. O halde sözde özne. Aranan kan bulunmuş. Bulunan ne? Aranan kan. O halde sözde özne diyorum arkadaşlar. Bu şekilde bulduk. Değil mi? Peki geldik örtülü özneye. Arkadaşlar örtülü öznede cümlede ya C eki olacak, ya tarafından olacak ya da nedeniyle olacak. Örtülü öznede lütfen şöyle bir şey arayın. Bir gizlilik söz konusu değil mi? Hani bir şey yapıyorsun ama üstünü örtüyorsun anlamı vardır. Cümlenin içerisinde C olacak, tarafından olacak, nedeniyle olacak. Örtülü öznenin olduğu her yerde edilgen fiil de vardır değerli arkadaşlar. Bakın şimdi. Hırsızlar, şu cümleyi gene ele alalım. Hırsızlar polis tarafından yakalandı. Yakalanan kim? Hırsızlar. Bu benim fiilim. Şimdi hırsızlar yapılan eylemden etkilendi ama yakalanma eylemini yapan kim? Polisler. Şu polis tarafından ifadesi benim için örtülü öznedir. Bakın yakalandıdaki ne de nedir? Edilgendir. Buradaki hırsız yapılan işten etkilendi ama iş kim tarafından yapıldı? Polisler tarafından. O zaman şuradaki polisler tarafı ifadesi örtülü öznedir. Yasa meclisçe kabul edildi. Kabul edildi. L'yi gördüm. Bunun edilgen fiil olduğuna ikna oldum. Kabul edilen ne? Yasa işten etkilendi ama işi kendisi yapmadı. Peki işi yapan kim? Gizlice, örtülü bir şekilde değil mi? Gizli saklı yapıyor. Bu işi yapan kim? Meclisçe diyor. Meclis tarafından. O zaman şuradaki meclisçe örtülü öznedir diyorum. Tekrar ediyorum o halde. Edilgen fiilde L ne olacak? İşi yapan belli değil. İş kesinlikle başkası tarafından yapılıyor. Öznelerim ya örtülü olacak ya sözde özne olacak. Örtülü özne olursa CCA2 tarafından ve nedeniyle ifadeleriyle gerçekleşir diyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar neye? Dönüşlü fiile.
Canlar, dönüşlü fiilde biraz edilgenle bunu karıştırıyorsunuz. Sebebi şu, dönüşlü fiilde de L ya da N eki var. Ancak dönüşlü fiilin farkı şudur. Yapan da aynı kişi, o işten etkilenen de aynı kişi. Dönüşü yani şöyle düşünün. Yapan aynı kişi, değil mi? O işten etkilenen de aynı kişi. Şöyle bir dönüşüm söz konusu. Yapan da aynı kişi, işten etkilenen de aynı kişi ama edilgende neydi? İşi yapan belli değildi. İşten etkilenen özne vardı ama işi kimin yaptığı belli değildi. Dönüşlüde durum tam tersi. Hem işi yapan belli, hem işten etkilenen bellidir diyorum. Bakın, Ayşe bu olaya çok üzüldü. Fiilimde L ya da N eki var mı? Var. Üzülen kim? Ayşe. İşi yapan kim? Öznem hangisi? Ayşe. O halde bu kesinlikle dönüşlü bir fiildir. Geçen sene İzmir'e taşındı. Bakın fiilimde öncelikle L ya da N ekini buldum. Taşınan kim? O. İşi yapan kimmiş? O. İşten etkilenen, taşınma eyleminden etkilenen gene o. Öznem belli olduğu için kesinlikle dönüşlüdür. Aynanın karşısında süslendi. Süslenen kim? O. Süslenme eyleminden etkilenen, güzelleşen kim? Gene o. O halde dönüşlü fiildir diyorum. Semalar Yalova'ya taşındı. Taşınan kimlermiş? Sema ve ailesi olsun. Öznem. Taşındı. N ekini gördüm. Taşınma eyleminden etkilenen kim? Gene Sema. O yüzden kesinlikle dönüşlü fiildir diyorum. Eğer fiilin kök ya da gövdesinde L ya da N eki varsa değerli arkadaşlar, fiil özne yüklem ilişkisine göre ya edilgen olacaktır ya da dönüşlü olacaktır diyorum. Lütfen dikkat. Bakın şimdi ikisini karşılaştırmalı birkaç tane örnek vereceğiz. Kuralar çekildi. Çekilen ne? Kura. Başkası tarafından mı çekildi yoksa kura hemen canlandı kendi kendine mi çekildi? Tabii ki de başkası tarafından. Eğer başkası tarafından ifadesi varsa bakın edilgendir diyorum. Şuradaki L ekinden ötürü bu edilgen fiildir diyorum. Mehmet odasına çekildi. Değil mi? Gene L eki var. Çekilen kim? Mehmet özne. Çekilme, odaya çekilme eyleminden etkilenen kim? Gene Mehmet. O zaman işte bu dönüşlü. Bakın dikkat edin lütfen. Ali yatmadan yıkandı. Duş alma anlamındaki yıkanmak arkadaşlar. Yıkandı. Ne ekini gördünüz. Yıkanan kim? Ali. Öznem belli, işi yapan belli, işten etkilenen belli. O halde dönüşlü. Ama burada bakın bulaşıklar yıkandı. Arkadaşlar, bulaşıklar kendi kendine yıkanabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Tabii ki de değil. Başkası tarafından mı yıkandı bu bulaşık? Evet, ama işten etkilenen kim? Bulaşık. Bakın. İşi yapan belli değil. Nazlı bulaşığı yıkamış olsun, Nazlı olmuş olsun ama işten etkilenen, temizlenen, güzelleşen ne? Bulaşık. O halde edilgen. Edilgende lütfen şeyi unutmayın. İş başkası tarafından yapılıyor. Buna dikkat.
Söylediklerime alındı. Ha, kim alındı? O. Alındı. Ne eki görüyorsunuz burada arkadaşlar. O zaman bu kesinlikle dönüşlü. Çünkü alınan da o, değil mi? Alınma eyleminden etkilenen de o, gizli öznesi. Bacağı alçıya alındı. Ha, alçıya alınan ne? Bacağı. Başkası tarafından mı alçıya alındı? Evet, doktor tarafından olmuş olsun. Dolayısıyla edilgen fiildir diyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten zor bir konu değil. Biraz dikkat ve lütfen not almayı unutmuyoruz. Geldik işteş fiile. O kadar basit ki bu. Bakın iki tane şey varsa fiilde kesinlikle şey olmalı bir kere. 2 şey eşittir işteş fiil gibi düşünün. Şimdi fiilimde kesinlikle şey olmalı. Bu bir. İkincisi, size işteş fiille ilgili şöyle bir şey sorarlar. İşteş fiilin cümleye kattığı anlam. Ha, anlama eğer soruyorsa canlar ya birliktelik anlamını katmıştır ya karşılıklı olma durumunu katmıştır. Bu bir. İkincisi, şöyle bir soru da karşınıza gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte fiil şey eki almamış olmasına rağmen işteş fiildir? İşte barışmak, savaşmak, güreşmek, yarışmak, bunlar arkadaşlar şöyle düşünün, anadan doğma işteş fiillerdir. Herhangi ekstra bir şey eki almamalarına rağmen, değil mi? Ne anlamı vardır? İşteşlik anlamı vardır, işteş fiillerdir diyoruz. Ve gelin örneklere bakalım. Onunla geçen hafta haberleştik. Bakın karşılıklı mıdır? Evet, ikimiz karşılıklı haberleşiyoruz. Karşılıklı anlamını verdi. Anlatılanlara herkes gülüştü. Birlikte gülmek değil mi? Gülüşmek. Birlikte şey gördünüz. O zaman gene birlikte anlamını verdi. Kuşlar uçuştu derken değerli arkadaşlar bakın kuşlar, ha, tuzak soru yapmışım ben buraya. Kuşlar karşılıklı mı uçuşur, birlikte mi uçuşur? Lütfen dikkat ve lütfen şunu yoruma yazmanızı istiyorum. Şöyle hatta gülen bir surat ve bir kalp, bunu yoruma yazınız. Peki devam ediyoruz. Aylarca mektuplaştılar. Tabii ki de mektuplar karşılıklı olur. Mesajlaştılar deseydik sanki böyle günümüze daha çok hitap ederdi gibi değil mi? Artık kimse mektuplaşmıyor. Öğrenciler saatlerce bekleşti. Birlikte bekleşiyorlar. Yani birlikte beklemek anlamını veriyor canlar. Tuzak bir sorun var size. Yine seviyorum size. Hemen yoruma bekliyorum. Çalıştıkça güzelleşiyoruz. Hadi bakalım, şuradaki şey var bu cümlede ama şu cümle, yani bu fiil işteş fiil midir değil midir? Şöyle işteş mi diye soruyorum ve yoruma bekliyorum. Seviyorum size. Var mı bir sıkıntı? Özne yüklem ilişkisine göre arkadaşlar çözmüş olduk. Neydi özne yüklem ilişkisine göre? Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş. Kaça ayırdık? Dörde ayırdık diyoruz. Ve gelin nesne yüklem ilişkisine göre fiillere bakalım değerli arkadaşlar.
Şimdi nesne yüklem ilişkisine göre de değil mi? Cümlede nesne alabilir, yani daha doğrusu fiil nesne alabilir özellikte mi değil mi? Yani geçişli mi geçişsiz mi? Arkadaşlar eğer fiilim nesne alabiliyorsa, daha doğrusu neyi ve kimi sorularına yanıt veriyorsa kesinlikle geçişlidir değil mi? Fiilin geçişli olması. Ya da bunu diyelim ki unuttunuz. Şunlar unutuldu gitti. Siz fiilin başına onu zamirini getirebiliyorsanız ve kabulse kesinlikle geçişli. Nesne alabilen fiillerdir diyorum. Neden alabilen arkadaşlar? Cümlede her zaman nesne olmak zorunda değil, değil mi? Peki geldik geçişsize. Geçişsizde de kesinlikle neyi ve kimi soruları ne yapamıyorum arkadaşlar? Neyi ve kimi sorularını soramıyorum. Geçişsiz diyor zaten. Ve fiilin başına onu zamirini getiremiyorum. Diğer bir ifadeyle diyorum ki nesne alamayan fiillerdir diyorum arkadaşlar. Peki geldik örneklerine. Soruların tamamını çözdüm. Onu çözdüm. Oldu mu? Oldu. O zaman nasıl bir fiildir arkadaşlar? Geçişli. Ya da neyi çözdüm? Soruların tamamını. Bakın nesnem var. O yüzden nesne alabilen fiiller diyoruz. Nesnem olduğu için kesinlikle geçişlidir diyorum. Not almayı ihmal etmiyorsun arkadaşlar. Kesinlikle not alıyoruz. Bu sırrı saklamalısın. Ha, saklamalısın. Onu saklamalısın. Oldu geçişli. Neyi saklamalısın? Neyi? Bu sırrı, değil mi? Bu sırrı ifadesi benim için nesne. Bazılarınız şimdi diyecek ki hocam özne değil mi? Saklamalısın yüklem. Kim saklamalı? Sen saklamalısın. Neyi? Bu sırrı arkadaşlar. Değil mi? Yüklemden sonra özne, daha sonra nesneyi buluyoruz. Terzi kendi söküğünü dikemez. Dikemez yüklem. Kim dikemez? Terzi. Neyi dikemez? Kendi söküğünü. Bakın nesneyi buldunuz mu? Evet. Nesne ise bu kesinlikle geçişli bir fiildir diyorum. Odasını süsledi. Ha. Kim süsledi? O gizli özne, değil mi? Neyi? Odasını. Nesne gördün mü? Gördüm. O zaman geçişlidir. Nesne ya da neyi kimi sorusunu sormadan da bulabilirim arkadaşlar. Onu çözdüm. Onu saklamalısın. Onu dikemez. Onu süsledi. Bu kadar basit. Geldik geçişsiz fiile. Geçişsiz fiilde de tam tersi olacak durum. Neyi kimi sorusunu soramıyorum. Fiilin başına onu zamirini asla getiremiyorum. Bakın. Olanlara hayli üzülmüş. Onu üzülmüş. Aa, neyi üzülmüş? Aa, soramadım. O halde kesinlikle geçişsizdir diyorum arkadaşlar. Peki. Sabahları dükkana uğrar. Onu uğrar. Hayır olmadı. Neyi uğrar? Kimi uğrar? Olmadı. O zaman geçişsiz. Değil mi? Saatlerce etrafa baktı. Neyi baktı? Hayır yanıt alamıyorum. Kimi baktı? Yanıt alamıyorum. O zaman geçişsiz. Şöyle. Çocuk ağladı. Ağlayan. Neyi ağladı? Yanıt yok. Kimi ağladı? Onu ağladı. Yanıt yok. O zaman nasıl olacaktır? Geçişsiz fiildir diyorum. Evet canlar, devam ediyoruz. Nesne yüklem ilişkisine göre bir diğer başlığımız oldurgan ve ettirgen fiil arkadaşlar.
Şimdi oldurgan. Oldurgan sanki böyle bir şeyi olduruyor. Olmayan bir şeyi oldurma anlamını veriyor değerli arkadaşlar. Pasif bir şeyi aktif hale getirme olarak görebilirsiniz. Olumsuz bir şey olumlu hale getirme olarak görebilirsiniz. Olduruyorsun yani yeni bir şey yapıyorsun. Yeni bir şey olduruyorsun. Dikkat. O zaman diyorum ki geçişsiz fiile RT-dir ekleri getirilerek fiil geçişli hale getirilir. Bunu yapan fiile de ben artık oldurgan fiil anlamını veriyorum. Bakın geçişsiz ben ne yaptım değerli arkadaşlar? Geçişliye çevirdim ve oldurgan anlamını kattım diyorum arkadaşlar. Mesela gülmek değil mi? Gülmek, dırdır ekini getirdim. Güldürmek yaptım. Onu gülmek oluyor mu? Onu gülmek olmadı. Geçişsiz değil mi? Peki onu güldürmek oldu. Geçişli yaptım mı? Yaptım. O zaman oldurgandır. Dikkat. Onu ağlamak olmadı. Geçişsiz. Onu ağlatmak oldu. Geçişsizi geçişli yaptım mı? Yaptım. O zaman nedir canlar? Oldurgandır. Onu uyumak. Olmadı, geçişsiz. Peki onu uyutmak? Onu uyutmak dediğim şey ne olmuş olsun? Mesela bebeği uyutmak. Olur, gayet geçişli oldu. O zaman ne yaptım canlar? Oldurganı buldum. Bakın dikkat. Onu korkmak. Hayır, geçişsiz. Onu korkutmak. Geçişli. O zaman oldurgan. Bu kadar mı? Vallahi de bu kadar basit gördüğünüz gibi. Peki şuraya bakalım. Çocuğu annesi büyüttü. Bakalım şuradaki büyütmek ifadesi nasıl bir şeymiş? Oldurgan mı, ettirgen mi? Arkadaşlar RT'dir ekini gördüyseniz fiili oradan kesin, tamam mı? Şöyle hatta bakın. Onu büyümek oldu mu? Olmadı. O zaman geçişsiz. Bir de T ile okuyun. Onu büyütmek oldu. Geçişsizi geçişli yaptım mı? Yaptım. O zaman bu oldurgan bir fiildir diyorum. Bakın şimdi. Nihayet buzları eritti. Şimdi RT'dir'in olmadığı haliyle bakıyorum ben fiile. Erimek. Onu erimek oldu mu? Olmadı. O zaman geçişsiz. Peki T'li okuyalım. Onu eritmek oldu. O zaman oldurgan. Canlar, tekrar ediyorum. Geçişsiz bir fiile RT'dir eki getirebiliyorsanız onu kesinlikle geçişli hale getirmiş oluyorsunuz ve biz bunun adına da oldurgan fiil diyoruz. Geldik ettirgen fiillere. Ettirmek arkadaşlar, burada da siz bir iş adamı, siz bir öğretmensiniz değil mi? Tahtayı başkasına sildiriyorsunuz. Konuyu başkasına anlattırıyorsunuz. Siz bir iş adamısınız, arabayı başkasına sürdürüyorsunuz. Yani burada kesinlikle şöyle düşünmenizi istiyorum. Yapabileceğiniz bir işi yapabildiğiniz için bu geçişli olmuş olsun. Onu bir başkasına yaptırıp bunun geçişlilik derecesini arttırıyorsunuz. Tamam mı? Yani bir şeyin, sanki bir fiilin geçişlik derecesini arttırma, senin yapabildiğin eylemi başkasına yaptırma anlamı vardır. Ama burada neydi? Negatifi pozitif yapma ya da işte pasifi aktif yapma ya da işte neydi arkadaşlar? Olumsuz bir şey olumlu yapma. Ama burada olumlu olan şeyin olumluluk derecesini arttırma, pozitif olan şeyin pozitifliğini arttırma, değil mi? Bu şekilde düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde kodlamanızı istiyorum. Mesela Yazı yazabiliyorum, değil mi? Geçişli, bu yüzden onu yazmak diyebiliyorum. Ama canım istemiyor. Ben bunu başkasına yazdırmak istiyorum. Onu yazmak olurken onu yazdırmak gene oluyor. Geçişli bir fiile RT'dir eklerini getirip tekrardan geçişli yaptım ve bunun sonucunda ettirgen dediğim kavram ortaya çıktı. Şimdi onu yıkamak, bulaşığı yıkayabiliyorum ama canım istemiyor, başkasına yaptırıyorum. Onu yıkatmak diyorum. Geçişli fiile RT'dir getirerek tekrar geçişli yaptım. Yani ettirgen, ettirdim, başkasına ettirdim işi. Böyle düşünün. Mesela kalemi almak, kalemi kendim alabiliyorum geçişli, onu almak oluyor çünkü. Ama almıyorum, başkasına aldırıyorum, değil mi? Kalemi almak, kalemi aldırmak. Arkadaşlar ne yaptım? Almak eyleminin geçişlik derecesini artırdığım için ettirgen yaptım, değil mi? Odamı toplayabiliyorum. Toplamak, onu toplamak oluyor çünkü geçişli ama toplatmıyorum da anneme toplatıyorum demek istiyorum. Toplamaktan toplatmak, değil mi? Geçişli bir fiilin geçişlik derecesini arttırdım ve onu ne yapmış oldum? Ettirgen yapmış oldum. Lütfen dikkat. İşi başkasına yaptırma anlamı vardır. Bu senin anahtar ifaden olmalı. Özellikle geçişli fiilde işi başkasına yaptırma anlamı vardır diyorum. Peki şuraya bakalım. Bu iki örneğe de bakalım. Mesela arkadaşlar hırsızı yakalattı. Ne yapıyordum? RT'dir eki olmadan fiile bakıyordum. Hırsızı şu yakalamak olarak ele alalım. Onu yakaladı. Oldu mu? Oldu. Bu kesinlikle geçişli bir fiil. RT'dir ekini getirdim. T ekini getirdim. Onu yakalattı. Tekrar geçişli. Geçişli bir fiile RT'dir ekini getirdim ve gene geçişli yaptım. O yüzden ben buna ettirgen diyorum, değil mi? Kendim de yakalayabiliyorum ama bu işi başkasına yaptırdım gibi bir anlam söz konusu. Tahtayı sildim. Silmek, onu silmek oluyor mu? Oluyor, neden olmasın? Ama ben kendim silmiyorum, başkasına sildiriyorum. Yani geçişli bir fiile tekrar geçişli yapıyorum RT'dir eklerini getirerek. Onu silmek, onu sildirmek arkadaşlar oldu. Dolayısıyla ettirgen bir fiildir diyorum. Değerli arkadaşlar, fiilde çatı konu anlatımı bu kadardı. Anlamadığınız her soruyu aşağıya yorum olarak yazabilir ya da Instagram'dan bana sorularınızı ulaştırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen konuyu dinledikten sonra konuyla ilgili soru çözüm videolarına bakmayı ve test kitaplarınızdan sorularınızı çözmeyi unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.